Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi çok yakında ETF onayının gerçekleşmesi bekleniyor Bitcoin tarafında ve ek olarak yine Bitcoin halving dönemi de başlıyor arkadaşlar. WEFI projesini incelememin sebebi gerçekten son günlerde çok iyi bir pump yapması. Piyasa şu anda biraz aşağıya doğru gidiyor fakat WEFI token yukarıya doğru gidiyor arkadaşlar. Bunun temel sebebi ise kaldıraç kısmında gerçekten çok güzel getiriler kazandırması. Son günlerdeki yükselişine baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 centlerden 20 sente gelmiş durumda. Yani 4x yapmış durumda arkadaşlar. Ve gittikçe de bu makas açılıyor. Gerçekten güzel bir çıkış eğilimi gösteriyor WEFI token. Tekrardan web sitelerine geldiğimizde gördüğünüz gibi kaldıraçlı yatırımın gücünü açığa çıkarın diyor. Yani bir kaldıraçlı yatırım yapıyoruz bu proje içerisinde. Zaten DApp kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar burada kaldıraç kısmını görebilirsiniz. Games kısmına mesela baktığımızda burada yine Polygon kısmına bizim geçmemizi belirtiyor arkadaşlar. Mesela Polygon kısmına girdiğimizde burada yukarı yönlü ya da aşağı yönlü bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Fakat burası game kısmı arkadaşlar. Tekrardan web sitelerine bir gelelim. Projenin temel mantığının ise risksiz getiri elde etmek için tek taraflı likidite sağlayan ve DeFi stratejilerimizi güçlendirmek için kaldıraçlı yatırım kasalarını kullanacağımız bir sistem olarak bizlere belirtmişler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 2800'den fazla kullanıcıya şu anda ulaşmışlar. Yine WEFI tokenlarını MXC üzerinden ulaşabiliyorsunuz. QuickSwap ve SyncSwap üzerinden de ulaşabiliyorsunuz. CoinMarketCap'te de zaten listeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi SyncSwap yine MEXC borsasında bulunuyor ve yine Uniswap, QuickSwap buralarda da token'a ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Son günlerdeki çıkışını da buradan gözlemleyebilirsiniz. Toplamda da 14 milyon market cap'leri bulunuyor. Gerçekten çok düşük bir market cap'e sahipler. Ek olarak arkadaşlar burada işte pozisyonlarımızdan kazanç sağlama yöntemlerini, çiftçilik yani farm gelirlerini vesaire bizlere belirtmişler. Burada yine yıllık yüzde verimini bizlere belirtmişler. Yani risk yönetimini yapabileceğimiz bir site olarak bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl çalışır kısmına baktığımızda ise ödünç verme kısmı bulunuyor. Yani burada istediğimiz havuzu ve dijital varlığı seçerek teklif edilen APY oranını kabul ediyoruz. Yani stake ediyoruz aslında. Ek olarak borç al ve yatırım yap kısmı var. Burada ise borç alıyoruz ve tokenlarımızı teminat olarak kullanarak yatırım yapabiliyoruz arkadaşlar. Yine burada işte settle yani yerleşme kısmı var. Bunu da DEX'te satıp bu ödünç aldığımız miktarı teminatı anında serbest bırakma işlemini yapabiliyoruz. WeFi'nin altyapısına baktığımızda ise arkadaşlar DApp kısmına birazdan geleceğiz tekrardan. Margin trade bulunuyor yine burada. İşte yield farming yani yıllık APY oranlarıyla gelirler kazanabiliyorsunuz. Yine yatırımcılar ve kaldıraçlı kullanıcılara baktığımızda ise ödünç verme kısmında yüksek APY sunuyorlar bizlere. Ek olarak fon koruması, para çekme ücreti bulunmuyor. Bu tip şeyler bize sunuyorlar. Kaldıraç kısmına baktığımızda 5x kaldıraç, yine işte %0 slippage veriyorlar. Dilediğimiz zaman yeniden ödeme yapabiliyoruz. %80 daha ucuz sermaye kaldıracı gibi şeyler sunuyorlar bizlere. Popüler havuzlar ve stratejiler kısmında ise arkadaşlar işte USDC havuzu var. Burada gördüğünüz gibi lending yield, yani borç verme getirisi %24. Ek olarak havuzun kullanımı da %40. USDT havuzuna baktığımızda %80'lik kısım USDT havuzunu kullanıyormuş. Yine Ethereum ve USDC ödünç al kısmı da var arkadaşlar. Burada yine denetlenen kısımlar, yani projeyi denetleyen kısımları da detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Gerçekten tokenları güzel bir hype gerçekleştiriyor. Şu anda da mesela 20 sente doğru gitti arkadaşlar. MXC borsasında bu token'ı görüntüleyebilirsiniz. DApp kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar burada USDC pool'u görebiliyorsunuz. Yine WEFI pool var, yani tokenlarımızı da bu pool'a entegre edebiliyoruz. Ödülleri ise arkadaşlar işte %21 ve %18 olarak belirlemişler. USDC pool'da %2'ye yakın bir APR oranı var. Yine burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ödüllerinizi claim edeceğiniz bir kısım bulunuyor. Toplamda 21.000 dolar kilitlenmiş durumda ve toplam trade volümü ise gördüğünüz gibi 1 milyon dolara doğru yaklaşıyor. Toplam yine borç alınan miktarı da buradan görüntüleyebilirsiniz. Yine arkadaşlar burada borç alma kısmı var. İşte borç alma ödülleri de %24 olarak bizlere verilmiş. Ethereum ve BTC kısmında bunu görüntüleyebiliyorsunuz. Portfolyo kısmına baktığınızda ise kendi portfolyonuzu buradan yine görüntüleyebilirsiniz. DAO kısmına baktığımızda Stake WEFI kısmı var. Burada Polygon kısmını almanız gerekiyor cüzdanınızı. Polygon'u aldığımızda buradan stake gerçekleştirebiliyorsunuz. Atıyorum 5000 tane stake etmek istiyorsunuz arkadaşlar. APR ödülü %20 olarak sizlere veriliyor. Yine burada ay olarak seçebiliyorsunuz. Mesela 10 ay seçelim diyelim. %20'lik bir ödülle birlikte gördüğünüz gibi size kazandıracağı miktar sizlere veriliyor. Tabii ki bir ay boyunca da burada stake edebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla size bağlı. Ek olarak bridge olarak da bu siteyi kullanabilirsiniz. Yani Base ağından gördüğünüz gibi yine BNB, Avalanche, Polygon, Arbitrum buralardan swap işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ethereum ağına mesela gönderebiliyormuşsunuz. Yine Linea, Arbitrum ve Optimism ağını destekliyor. WEFI Token ve Layer Zero arasında da burada köprü işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Genel manada aslında DApp siteleri bu şekilde. Tabii ki WEFI token gerçekten çok güzel bir şekilde yükseliyor şu sıra. Yani şu anda altcoin'ler bildiğiniz gibi biraz düşüş ivmesinde. Fakat WEFI token tam tersine doğru gidiyor. Yani 4x yapmış durumda şu anda 5 centten gördüğünüz gibi. Ek olarak arkadaşlar tabii ki CoinMarketCap üzerinde de listeli. Şu anda market cap'leri de gerçekten düşük. O yüzden bunu da belirtelim sizlere. Tabii ki her projede olduğu gibi anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Yine sosyal medyalarını buradan ziyaret edebilirsiniz. Twitter'larını, Telegram'larını, Discord'larını. Twitter'larına zaten baktığımızda arkadaşlar 45.000 takipçileri var. Ve yine burada düzenli olarak paylaşımlar yapıyorlar. Beta teste geçtiğini belirtmiş mesela Linea üzerinde. Linea'da bildiğiniz gibi şu anda Popüler bir ağ arkadaşlar. Layer 2. Yani bu şekilde tanımlayabiliriz projeyi. Gerçekten güzel bir şekilde yoluna devam ediyor WEFI projesi. Roadmap'leri yine burada var. Dilerseniz bir roadmap'lerine de hemen bakalım. Roadmap'lerine baktığımızda arkadaşlar, 2024 roadmap'inde gerçekten güzel şeyler var. WEFI token staking zaten şu anda başlamış durumda. Yine liquidity staking for ETH, yani Ethereum'a staking başlayacakmış. Yine restaking agent kısmına oluşum yapacaklarını belirtiyorlar arkadaşlar. Ek olarak işte mobil uygulamaları vesaire de getireceklerini belirtmişler. WEFI'yi genel anlamda bu şekilde sizlere tanımlayabiliriz. Tekrardan tokenlarını MXC'den bulabileceğinizi sizlere belirtelim arkadaşlar. Zaten DApp üzerinden yani birçok şeyi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada tabii ki game kısmında short long pozisyonuna da girebiliyorsunuz. Tıpkı PancakeSwap'te olduğu gibi orada da bulunuyor zaten o kısım. Ek olarak staking kısımları var. Yine borç alma, borç verme kısımları var. Gerçekten güzel olanaklar sunuyor WEFI bizlere arkadaşlar. Genel manada aktaracağım detaylar bu şekilde. Tabii her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.